Herkese selam pandalarım. Hoş geldiniz P C P D F C L. Allah'ım sinirim bozuldu, neyse. Bugün Toca Boca'ma yeni gelecek yeni trailerını izliyoruz. Şu anda ben videoyu durdurdum. Çünkü sessiz başlamak istemedim yani. Burada daha Toca Boca'nın bir sürü yaptığı videolar sonra falan falan var. Neyse. İlk önce beğenelim videomuzu. Ben Toca Boca'ya abone ettim. <laughs> Abone değilsem kendimi öldürecektim. Neyse. Yani o kadar onun oyununu oynuyoruz. Ona bir abone olalım yani. Neyse başlatıyorum. Bak başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlattım. Tokalar Prımı. Hımı mı diyeyim okunuyordu. Unuttum. Neyse. Ay dur bir dakika. Şuradaki saç çok iyiymiş. Ay acaba Alexa söylesem böyle yaptırır mı saçını? Hoşuma gitti. Ve dur bir dakika, dur dur dur. Ben o ayrıntıyı kaçırmış olamam. Olamam, dur. Azıcık geriye gidelim. Ya da ilk önce bir izleyelim. Sonra ayrıntılara bakalım. En son burada kalmıştık. Sonra ayrıntılara bakacağız. Feel like yourself. Yani fotoğraf çekmeyi seviyorum diyor falan. Aa, elbiselere bak, gördünüz mü? Ben birazdan yorum yapacağım. Şu anda izlemeyi düşünüyorum. Dur. Ya bir bu bitsin. Dur daha bitmemiş. Diğer eşyalarına bakalım. Her gün mü verecek acaba? Collect al. Ya İngilizcem de pek fazla değil. Pek fazla güzel değil. Acaba her gün mü verecek? Bunlar sanırım dünyaya da <laughs> gelecek. Neyse ilk şimdi evet burada abone olun falan diyor. Neyse ilk kısımdaki şu yerden baş. Nerede o? Heh. Tamam. Evet şimdi benim <laughs> ilk önce şu saç, şu saç vardı. Şu iki saç var mıydı bilmiyorum. Ama benim hoşuma giden şuradakine bayıldım. Sonra şunun elindeki de gelir mi bilmiyorum ama ona da bayıldım. Yoksa diğer her şey aynı yani. Böyle her şey var. Şu tekerlekli sandalye var mıydı bilmiyorum yani. Böyle vardı da bunun şeklinde yoktu. Allah'ım ikide bir dönüyor. Sonra evet diğer bakın ben bu telefona bayıldım bu arada. Evet. Ee, durun bir şey yapalım. Ay yapamıyorum. Sen bana sabır ver.
Neyse. E, bakın şimdi. Şuna ben zaten bayıldığımı söyledim. Sonra dur bir dakika, dur dur dur. Ben bunu nasıl kaçırmış olabilirim? Şunun elbisesi mükemmel. Şu ikisi gelecek sanırım bir de. Onlara da bayıldım yahu. Şu gelir mi bilmiyorum, şimdi çizeyim mi? Ve dur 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 dur. Bekle şunu bir sileyim. Boyut. Boyut nereden alınıyordu? Heh, boyut yüzde yüz olsun.
Hepsi Ture yüzünden oldu. İlkin kalkanın evinden getirmesi o kadar uzun zaman almasaydı bataklıktaki köprüyü de
Şu kaykay. Vallahi müp gözüküyor. Ay öyle bir şey geliyormuş bir de. <laughs> Neyse. Ben burada bayıldıklarım üçüne de bayıldım. Üçüne de bayıldım yani, diyecek bir şey bulamıyorum. En ben en çok şu ikisini beğendim çünkü ben giyeceğim tabii. Bunu Alex giyecek. Yani şimdi niye sevdiğimi açıklayacağım ve nerelerini beğendiğimi <laughs> açıklayacağım. Şimdi ilk önce hepsini niye seviyorum? Tabii ki Toca Boca'm yaptığı için, Toca Boca'm her şeyin en güzelini yaptığı için hepsini de çok seviyorum yani. Yani benim sevmediğim bir şey yok ama yani böyle kol oynatabilme özelliği olsaydı keşke Toca Boca'da. Şimdi ilk önce bunun neresini sevdiğime bakıyorum. Şu böyle Toca Life yazısı, sonra burada ayıcıklı şeydir. Rita. Alexa Rita'ya gerçekten bayılıyordu. Neyse. Bunlar en çok böyle, bakın benim en seveceğim kesinlikle bu olacak. Niye mi? Nari'nin hayvanı var, ben Nari'ye hayranım. Sonra ay şuradaki de sana bayıldımdır. Azıcık küçük yazayım. Göstereceğim bakın şimdi. Ay nerede şu? Bakın şurası. Ay çok güzel değil mi? Neyse. Biz her şey yaptık. Sıra geldi buna. Bunun şu detayına bayıldım. Sonra böyle tarz eşya falan onlara bayıldım. Neyse. Azıcık kısam sesini. Gidelim. Dur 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 dur. Ben bir şey unuttum. Bir şey unuttum. Bir şey unuttum. Nerede o? Bekleyin. Heh. Ba yıl ba yıl dım. Alım. Bu ne ya? Neyse şunları bir silelim. Bakın şimdi. Bayıldım. Bayıldım.
Şöyle kocaman yapayım. <laughs> Evet, yeni şeyler keşfediyorum. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Hediye paketlerinin bir de güzelliğine bakın. Bir de hediye paketlerinin güzelliğine bakın. Hımı sanırım işbirliği yaptığı kişiler. Yani sanırım öyle olacak. Neyse pandarım, benim videom bu kadar. Bunu hiç edit yapmayacağım çünkü çok uzun bir video çektim. yirmi bir dakikalık falan. Birazdan editten çıkar o da. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle InShot'ta şu anda azıcık kalmış. Neyse, bunu hiç editlemeden <laughs> direkt göndereceğim, kusura bakmayın. Evet anlalarım, videom bu kadardı. Hoşçakalın P D F C ailesi.